Selamünaleyküm. 29.06.2024 Hatay Antakya Atatürk Parkı'ndayız. Boksörüm Ahmet ve evladım sağ konuşuyorum. Değil mi boksörüm?
Evet.
Aferin sana. Şimdi kelime-i şehadet getireceğiz. Eşhedü en la ilaha illallah ve eşhedü
Eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed'i abdü ve Resulü şehadet ederim. Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah ve Resulü elçisidir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya Rabbi sana hamdolsun, sana şükrediyorum, sana binler şükür olsun ki bana böyle bir evlat nasip ettiğin için sana hamdolsun. La galiba illallah. Allah'tan başka galip yoktur.
La ilahe illallah.
Hamdolsun sana Allah'ım. Bana böyle bir evlat nasip ettiğin sana binler şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Allah'ım herkese böyle bir evlat nasip et ya Rabbi. Duydunuz arkadaşlar. Kelime-i şehadeti getirdik, anlamı tek başına söyledi. İşte bu beni gururlandırıyor. O yüzden boksörüm Ahmet'im evladım sağ koruşunun Allah peygamber razı olsun. Değil mi boksör? Vesselam, Allah'a emanet olunuz.